Suriye'nin nüfusuyla ilgili bilgiler. Çünkü en büyük çoğunluğu Suriyeli vatandaşlar oluşturuyor Türkiye'de yabancıların arasında.
Şimdi Banu Hanım, yabancı düşmanlığı, ırkçılıkla sosyal medyada ve çeşitli mecralarda şunu söyleyenler var. Diyorlar ki bu ülkede Suriyeli sayısı 3 milyon 92 bin değil, düzenli düzensiz kalan sayısı daha fazla deniliyor. Ben onlara bakın,
5 diyen var, 6 diyen var, 7 diyen var, 8 diyen var.
tam da onu net olarak resmi rakamlarla sizlerle paylaşmaya geldim.
Her yerde bunlar var diyen var. Lütfen.
Bakın, 23,5 milyon Suriye'nin nüfusu diyor Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Koordinasyon Ofisi. Bunun 17 milyonu Suriye'de bulunan, 6,5 milyonu diğer ülkelerde bulunan Mülteciler Yüksek Komiserliği Birleşmiş Milletler rakamlarını söylüyoruz. Maalesef çok büyük bir insan trajedisi yaşandı. İnsani trajedi yaşandı. 2011-2024 arasında 350 bin Suriyeli hayatını kaybetti. Kim diyor bu rakamı? Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği diyor. Şimdi bu 6,5 milyon diğer ülkelerde bulunan mültecilerin rakamlarının kırılımı var yan tarafta. Bakın, Türkiye'li az önce paylaştım 3 milyon 92 bin diyor. Lübnan'da, Almanya'da, Ürdün'de, Irak'ta, Mısır'da, Avusturya'da, İsveç'te, Yunanistan'da toplamda diğer ülkeler 541 bin, 6,5 milyon dünyaya yayılmış göçmen, yabancı Suriyeli.
Gelsin. Adres tahkikatıyla ilgili verileri burada paylaştık.
Biliyorsunuz bunu paylaştım.
Evet.
Epey bir iç kamuoyunda bununla ilgili herkes değişik değişik şeyler söyledi.
Evet, evet.
Fikirlerini iletti.
Hatırlatın efendim bize ne olduğunu.
Evet, bunu bir hatırlatalım. Bakın 3 milyon 92 bin 536 bizim ülkemizde Suriyelinin yaşadığını ifade ettik. Evet. Adreslerini tek tek tahkikatını yaptık. Zor bir süreçti. 7'ye yakın çalışma yaptık 2023'te. 731 bin 146 Suriyelinin adreslerinin güncel olmadığını gördük. Ve ben bunu ekranlarda ve sosyal medyada her yerde söyledim. Şöyle bir şey yaptık. Onlara 90 gün verdik. Bu 731.146 Suriyeli. Dedik ki adreslerinizi güncelleyin. Türkçe, Arapça, İngilizce her ay onlara mesaj attık ve 81 valime talimat verdik. Göç İdaresi İl Müdürleriyle beraber kendi şehirlerindeki Suriyeli STK'lar, kanaat önderleriyle oturdular ve bu konunun önemini anlattılar. Ne oldu dersiniz?
Ne oldu?
Bakın 242 bin Suriyeli adreslerini geldi güncelledi. İstediğim buydu. 196 bin de geldi adreslerini güncellemeli. Bir anda yoğunluk olunca onlara da randevu verdik.
Şu anda adresi güncel olmayan 291.481 Suriyeli.
291 bin. Bunlar 90 günlük süre bitince yeni bir dönem başladı. Mevzuat gereği 60 gün. Yani onlara diyoruz ki size biz bu 60 gün içerisinde, yani 1 Kasım'da bitecek bu. Eylül, Ekim, Onlara hizmet vermeyi, Banu Hanım burası önemli, onlara hizmet vermeyi pasif aldık.
Ne demek bu?
Yani eğer siz kamu hizmetlerinden faydalanmak istiyorsanız orada ekran diyor ki ben seni muayene edeceğim, bak hastaneye geldin, ben insani ve vicdaniyim.
Yararlanmaya devam etmek istiyorsanız.
Normalde muayene etmemem lazım. Ama diyor ki bu işlemi yaparken hemen diyor gidin adreslerinizi güncelleyin gelin, bekliyorum ben diyor. Aynen bu şekilde yapıyoruz. Her noktada Aile Bakanlığı, Milli Eğitimle ilgili, sağlıkla ilgili ya veya işte YKN'sini burada özellikle söylüyoruz. Yabancı kimlik numarasını pasif alıyoruz. Yani ona vermiş olduğumuz kimlik numarasıyla hangi hizmete, mesela gidip de belediyeden su aboneliğini yapamayacak. Orada bakıyor ki senin bu şey pasif alınmış, askıdasın diyor. Yani göçün amiyane ifadesi, askıda.
Tabii bu hizmetlerde bir öncelik tanınıyor olduğu ifade edilerek de çok ciddi eleştiriler getiriliyor malum. Özellikle hastaneler, hastane hizmeti bu konuda çok gündeme geliyor. Eğer
Birazdan onu da ifade edeceğim ama müsaade ederseniz bu 291 binle ilgili başka bir şey daha yapıyoruz.
tabii
Hem ekranları başında vatandaşlara ve o yabancılara bunu seslendiriyoruz. Son 60 gününüz, 30 Ekim akşamı bu iş bitiyor diyoruz. Halen o gün, o verilen son günde gelip adresini güncellenmediği zaman ne olacağını söyleyelim mi?
ne olacak efendim? Hiçbir hizmet alamayacaklar.
Kayıtlarını siliyorum, düşürüyorum. Ondan sonra ekranın karşısına çıkıyorum, diyorum ki net Suriyeli sayısı şudur. Çünkü her birinin adresini biliyorum. Adresini sadece Suriyeliler değil, ikamet izinli, uluslararası koruma, onlar da saydık. Onlar da tek tek tahkikatlarını yaptık. Ben şunu bilmek istiyorum. Kendi vatandaşımın Mernis'ten adresini bildiğim gibi onu da yabancı da bilmem lazım. Eşitlik, yerli, yabancı, herkes aynı kurala tabi. Benim ülkemde, bizim ülkemizde eğer düzenli bir yabancıysa 20 iş günü içerisinde benim de sizin de Banu Hanım onun da adresini güncellemek zorunda. Bunu yapmadığı zaman orada ayrı bir mekanizma devreye giriyor. 90 artı 60 gün. Son 60 güne girdik. Bu 60 gün içerisinde 1 Kasım'a kadar adresini 291 bin güncellediği zaman sorun yok. Güncellemediği zaman sorun var. O zaman kayıtlarını düşüyoruz ve net diyorum bu.
Kayıtları düşecek. Bu sonraki aşamada sınır dışı edilmeleri anlamına mı gelecek?
Hayır, birazdan bunu söyleyeceğim ne olduğunu. Şimdi aslında başka bir şey daha yapıyoruz. Onu da söyleyeyim. Bu da çok güzel.
Kısaca lütfen.
Bu 291 binle ilgili başka bir tahkikat daha yapmaya başladık biz. Aile Bakanlığı'na, Milli Eğitim'e, Sağlık Bakanlığı'na, Çalışma Bakanlığı'na yazı yazdık. Dedik ki Bu 291 bin kümesi içerisinde bulunan Suriyelilerle ilgili en son ne zaman benden hizmet almış? Araştırıyorum şimdi.
Çocuğunu okula kaydettirmiş mi? Hastaneye gidip sağlık hizmeti almış mı?
Bravo. Aynen o şekilde. Yani şimdi geriye dönük kayıt olduğu günden iz bırakarak hangi kamu hizmetini almış, geliyor geliyor bir yerde çocuk, 5 çocuğu var okuldayken okula gitmemeye başlamış. Su yardımlarını Aile Bakanlığı'ndan almamaya başlamış. Hesabına para atmış, almamış. Bununla ilgili ne düşünürüz?
Memleketine döndü deriz.
Memleketine dönse gönüllü güvenli giderken imza atarak gider.
Döndü. O zaman Avrupa'ya geçti.
Evet.
Evet.